Piyasa yönüne devam ediyoruz. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz değerli izleyiciler. Doktor Ali Orhan Yalçınkaya yayınımıza eşlik edecek. Sayın Yalçınkaya günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Öykü Hanım. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz tekrar katılımınız için. Evet, dün Fed'in faiz kararı ve sonrasında Jerome Powell'ın açıklamaları merakla bekleniyordu piyasalar tarafından. Şimdi Fed politika faizini yüzde sıfır sıfır yirmi beş aralığında sabit bıraktı ve Fed ekonomide güçlenme ve daha yüksek enflasyon bekliyor ancak faizleri iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar yükseltmeyeceğini öngörüyor. Piyasa beklentilerine paralel kısa vadeli borçlanma faizi sıfıra yakın düzeyde tutulurken aylık yüz yirmi milyar dolarlık tahvil alımı da değiştirilmedi. E, tabii bu açıklamalar ve karar sonrası Amerika borsalarında rekorlar gözlemlendi. Siz kararı nasıl karşıladınız? Öncelikle hemen e, genel bir değerlendirme alalım. Tabii ki gelişmekte olan ülkelere ve küresel piyasalara yansımasını nasıl gözlemleyeceğiz?
Ee, baktığınızda hani genel beklenti zaten Fed'in herhangi bir faiz arttırımına gitmeyeceği yönündeydi. Yani faizleri sabit bırakacağı şeklindeydi. Şimdi e, ve hani toplantı sonrası, özellikle toplantı sonrası Powell'ın e, yapacağı açıklamalara e, hepimiz odaklandık. Yani o daha e, önemli hale geldi beklenti böyle olunca. E, çünkü yani bu tapering olayı hani devam olacak mı olmayacak mı kafalarda bu soru vardı. E, ama genel şeye baktığımızda, genel ifadelere baktığımızda Powell'ın açıklamaları gayet güvercin olarak nitelendirildi diyebiliriz. Şimdi burada birkaç şey var belki konuşulması gereken. Öncelikli olarak hani bu Fed'in toplantıdan sonra yayınladığı e, dot plot chart'a, bu noktasal grafiğe baktığımızda en azından şunu görüyoruz. on sekiz tane orada işte nokta var. O on sekiz nokta en azından faizlerin nereye gideceği konusundaki, oradaki değişim nereye gideceği konusunda bir fikir veriyor. Şimdi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki için hani bu dot plot'ta herhangi bir değişiklik yok. Asıl değişiklik iki bin yirmi üçte, e, olmuş görünüyor. O da çok hani yumuşak, çok yavaş bir değişime aslında işaret ediyor. Şöyle ki, e, bir önceki toplantıda o, e, chartta, tabloda, grafikte, e, beş taneydi. Enflasyonda, e, artış bek-, düzeltiyorum, faiz artışı bekleyen üye sayısı beş taneydi. Bu toplantıda o yediye çıkmış vaziyette. Ama asıl değişiklik, yani faizlerle ilgili asıl değişiklik iki bin yirmi üç sonrasında kalmış durumda. Şimdi bu işin, e, şey tarafı, faiz tarafı. Diğer taraftan Amerikan Merkez Bankası'nın en azından beklentilerine baktığımızda, hani değişkenler, bir takım değişkenlerle ilgili beklentilerini paylaşıyor ve o, e, değişkenlerde en azından, e, büyümeyle ilgili beklentisini dört nokta ikide Aralık'taki toplantıda yapmış olduğu toplantıda dört nokta iki olan büyüme beklentisini, e, altı buçuğa çıkarmış vaziyette. E, çünkü bu şöyle önemli, bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir yardım paketi geçti ve o bir nokta dokuz trilyon dolarlık yardım paketinin etkisini muhtemelen buraya yansıyacağını da düşünüyor bu anlamda.
Bir başka şey, önemli takip ettiği, Fed'in önemli takip ettiği verilerden bir tanesi, e, tam istihdama ulaşılacak seviye ki o da o, Fed'in kafasında, e, dört buçuk. Şu an için baktığınızda beş olan, Aralık'ta beş olan o hedefte dört buçuğa indirilmiş vaziyette. Ee, daha sonra iki bin yirmi ikide bunun üç nokta dokuza gerileyeceği, iki bin yirmi üçte de üç buçuk seviyesine ineceği, e, ve uzun vadede de yüzde dört seviyesinde istikrar kazanacağını düşünüyor Merkez Bankası. Ee, konuşacağımız diğer konu, çünkü bu kadar parasal genişlemenin olduğu, böyle mali yardımların olduğu bir, e, ekonomide enflasyonun seyrinin nasıl olacağı aslında, e, merak konusuydu ve herkes, e, daha doğrusu toplantıya katılanların, e, Trump, şey, Powell'a, e, soruları, hani bu konuda bir aksiyon alınacak mı? Enflasyonla ilgili hani endişeleri biraz daha anlamaya yönelikti. Orada da çok rahat, yani gördüğümüz kadarıyla çok rahat. Ee, bir nokta sekiz olan enflasyonu, Aralık toplantısında bir nokta sekiz olarak hani, e, beklenen enflasyonu iki nokta dört olarak, e, üyeler, e, şey yapmış vaziyette, e, bildirmiş vaziyette. Çekirdek enflasyonda mesela bir nokta sekizden iki nokta ikiye hafifçe yükseltilmiş bulunuyor. Şimdi bu tabloda, e, genel şey, e, ben biraz kaçak güreşti açıkçası. Özellikle bu, e, tahvil alımlarıyla ilgili hikayede ne yapacağına ilişkin, e, sorulara biraz açıkçası Trump, e, Trump diyorum hep, e, Powell, e, kaçak, e, güreşerek cevap verdi. E, hani istediği cevabı alamadı piyasalar. Ama genel şeye baktığımızda, yani toplantı sonrası çıkan genel tabloya baktığımızda, e, ben dolar negatif olarak algılandığını söylemek çok yanlış olmaz bu gelişmeyi. E, Amerikan en, en azından hisse senedi piyasalarında, e, bu bir alım olarak karşılaştık. E, şeyde on yıllıklarda çok hafif bir yükseliş oldu ama genel tablo şu anda, e, bu şekilde, yani gayet güvercin, e, olumlu karşılanan bir, e, tablo. Ama şu devam ediyor, hala ortada duruyor. E, bizi çok etkileyen ya da gelişmekte olan, e, piyasaları çok etkileyen hani on yıllıklarla ilgili faiz, e, şeyi ne olacak? Yani oradaki aslında şey hala devam ediyor. E, piyasalar üzerinde, gelişmekte olan piyasalar üzerindeki tehdit devam ediyor diye düşünüyorum açıkçası. E, hani uzun vadede muhtemelen yani ikilerinin üzerine görebileceğimizi de düşünüyorum bu anlamda. Ama genel tablo toparlayacak olursam Amerika ile ilgili genel tablo, e, açıkçası bu şekilde, e, yani en azından, e, pozitif olarak algılandı denilebilir.
Peki şimdi e, Powell'ın açıklamalarına bakacak olursak faiz artırımı konusunda net bir yönlendirme ortaya koyduklarını belirtti. Ekonominin gelecekteki iki üç yıl içinde durumunun oldukça belirsiz olduğunu söyledi ve enflasyonun ılımlı şekilde yüzde ikinin üzerine çıktığını görmek istiyoruz dedi. Ayrıca bir dizi finansal koşulu izlemeye devam ettiklerini söyledi Powell.
Ekonomi, istihdam ve enflasyon hedeflerinden oldukça uzakta dedi. Önemliydi. Komitenin büyük çoğunluğu bu tahmin dönemi için faiz arttırımı öngörmedi. F E D politika yapıcıları tahminlerini kayda değer şekilde yukarı yönlü revize ettiler, ettiler diye de ekledi. Bu arada iş gücü piyasası konusunda bir dizi göstergeyi değerlendiriyoruz dedi. Ayrıca kaldıraç rasyosu konusunda önümüzdeki günlerde söyleyecek bir şeylerimiz olacak dedi. Henüz varlık alımlarını azaltmayı konuşmaya başlamanın zamanı değil dedi Powell açıklamalarında. Şöyle önemli başlıkları birkaç tane aktarmak istedim özellikle. Çünkü Powell bu açıklamalarıyla piyasaya nasıl bir mesaj verdi?
Aslında şöyle söyleyeyim, yani genel açıklama, Powell'ın yapmış olduğu açıklama en azından bu mali paketin, hani geçen mali paketin yaratacağı enflasyonun etkisinin hani dönemsel olacağı, sınırlı olacağı şeklinde. Çünkü hani kaygı bunun hani daha da hızlı ilerleyeceği, enflasyonun çok daha hızlı yükseleceği şeklindeydi. Şimdi hal böyle olunca yani genel tablo, ana resim aslında pozitif, yani piyasalar için ya da gelişmekte olan piyasalar için pozitif olarak söyleyebiliriz. O nedenle hani benim şeyim e, mali paketin yaratacağı canlanmanın enflasyon üzerindeki etkileri yani kısa vadeli, kısa vadede evet hani şey olur, bu rapora yansımış vaziyette zaten şeyi görüyoruz, yani enflasyon beklentilerinin yükselmesinden görüyoruz, üyelerin enflasyon beklentilerinin yükselmesinden görüyoruz. Ama bunun dönemsel olduğu açıkçası hani bu tablo bize söylüyor. Çünkü baktığınızda hani iki bin yirmi yılı genel olarak bir toparlanma dönemiydi. iki bin yirmi birde de işte altı buçukluk hani faiz büyümenin de en azından bunun hani bazla beraber, bazı da beraber düşündüğümüzde aslında e, yani şeyi genel gidişatı yansıttığını söylemek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Bugün de önemli. Saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faiz oranını açıklayacak. F E D kararı sonrası beklentiniz ne yönde?
Şimdi şöyle, aslında burada baktığınızda, hani beklenti anketine baktığımızda en azından bir yüz baz puanlık artış bekliyor piyasalar, onu görüyoruz. Yani yüzde on sekizlik bir faiz artışı beklentisi en azından piyasaların şu anda şeyinde, beklen, yani bunu umuyor, öyle söyleyeyim, bunu düşünüyor. Bir önceki toplantının metnine baktığımızda, T C B, yani açıklanan toplantı notlarına baktığımızda, yani uluslararası fiyatlardaki artış eğiliminin hani bazı sektörlerde hani ki az arz kısıtlarıyla beraber birleştiğinde ve ücret artışları da bunun içine dahil edildiğinde e, orta vadedeki hani görünümü korumak için e, sıkılaşmayı, Merkez Bankası sıkılaşmayı e, en azından sürdüreceğini, hani sıkılaşmanın süreceğini, o finansal koşullardaki sıkılaşmayla beraber hani kredi büyümesini yavaşlayacağını söylüyordu. Dolayısıyla yüzde beş hedefine ulaşıncaya kadar para, para politikası ve faiziyle ilgili e, ve enflasyon arasındaki dengeyi en azından e, koruyacak şekilde sürdürüleceğini belirtiyordu. Şimdi bu açıklama, toplantı metnindeki açıklamaydı.
Bir başka şey ise e, gene e, Naci Ağbal'ın Merkez Bankası'nın bloguna yazmış olduğu e, yazıda gizli. Orada detaylar gizliydi. Aslında orada özetle şunu söylüyordu Ağbal. Yani Merkez Bankası parasal sıkı duruşunu uzun müddet koruyacak. Yani bu çok net e, ve bir faiz indiriminin gündemlerinde olmadığını e, o metinde belirtiyordu. Gerekirse de ilave faiz artışı yapılacağını söylüyordu. Şimdi koşullara baktığımızda, mevcut koşullara baktığımızda bu A B D on yıllıkları kaynaklı e, genel eğilim e, en azından bir faiz artışının gerekli olduğunu söylüyor. İşin bu tarafı böyle. E, ama diğer taraftan şöyle de bir durum var. Mesela çok ilginç şeyler yaşıyoruz. E, mesela konut kredileriyle ilgili olarak e, bir gevşeme olduğunu söyleyebilirim. Yani konut satışlarındaki taksit sayısındaki sınırlama kaldırıldı. E, benzer şekilde otomotivdeki e, satışlardaki sınırlamalar da biraz esnetildi bu bağlamda. Şimdi bunlar bir yandan hem bir yan ekonomiyi canlandırmak istiyoruz, öyle bir e, görüntü sergileniyor. Diğer taraftan da e, gerçekler var. Yani bize en azından e, dünyadaki ekonomik gelişmelerin dayattığı gerçekler var. Faiz yüz puan arttırılırsa ne olur? Çok bir şey değişir mi? En azından mevcut tabloda değişmez. Yani dolara gelecek atağı şimdilik kesmiş oluruz. Görüntü öyle. E, arttırılmazsa, ki ben daha önce arttırılmayacağını düşünüyordum açıkçası. E, yani evet, e, şeyi biraz rahatlatır belki. Reel sektörü en azından rahatlatır. Çünkü geçtiğimiz hafta içinde hatırlayalım, MÜSİAD Başkanı'nın çıkışı önemliydi bu anlamda. Mesela faizin arttırılmaması gerektiği yönde e, en ters açıklama oradan gelmişti. E, dolayısıyla e, Merkez Bankası iki arada bir derede kalmış. Yani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal e, pozisyonunda şu anda. Çok sıkışmış kalmış bir Merkez Bankası görüyoruz. Arttırmadığı noktada çok hızlı şekilde kuru tekrar e, sekizlerin üzerine atabilecek bir ivme de var. E, dolayısıyla e, bugünkü toplantıdan yüz puan çıkması çok büyük e, sürpriz olmaz diye düşünüyorum açıkçası.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz ve katılımınız için Doktor Ali Orhan Yalçınkaya.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.